Herkese merhabalar. Hafta içi iddaa bülteniyle karşınızdayız. Her salı olduğu gibi yorumcumuz Rıdvan Aksu ile birlikte salı bültenini konuşacağız. Dünya Kupası geride kaldı. Dünya şampiyonu Almanya oldu ve artık yavaş yavaş birçok futbol severin de özlemini duyduğu Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde heyecan başladı. Gerçek heyecana doğru da gidiyoruz. Çünkü takımların kalitesi arttıkça Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki heyecan da tabii ki daha da farklı boyutlara geliyor. Bugün Süper Lig'de fikstür çekimi var. Ağustos ayıyla birlikte tüm majör liglerde başlamış olacak. Biz de tabii ki buradan tüm bilgileri ve tahminleri aktarıyor olacağız. Rıdvan, hemen biz bugüne geçelim. Bu hafta içi iddaa bülteninde Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde ön eleme maçları var. Temsilcimiz Bursaspor'un da Perşembe günü maçı var. Onu Perşembe günü videosunda konuşacağız. Bunun yanı sıra da tabii bültende bugün değil ama Perşembe gecesi önemli maçlar var. Gerek Brezilya Serie A'da gerekse Güney Amerika'nın Süper Kupası'nda, yani Sudamericana Libertadores'i kazanan iki ekip Lanús ve Atletico Mineiro karşı karşıya gelecek. Bu mücadeleyi de videomuzda konuşuyor ve yorumluyor olacağız. Diyelim ve Rıdvan, Şampiyonlar Ligi'ne biz geçişi yapalım. İkinci ön eleme turu maçları artık başlıyor. Bir sonraki turda zaten takımların kalitesi daha da yükseğe doğru çıkıyor olacak. Şampiyonlar Ligi'nde oranı itibariyle fırsata dönüşecek maçlar var gibi duruyor ki bunlardan bir tanesi Karabağ maçı. 403 gibi Şampiyonlar Ligi'nde 19.30'da bültenin ilk maçı Şampiyonlar Ligi'nde. Neler bekliyorsun? 1.60'lık bir oranı var ama hani Valletta çok Karabağ'ın ayarında bir takım değil.
Evet, Valletta Malta şampiyonu. 2011 ve 2012'de Devler Ligi'nin ikinci ön eleme turunda veda etmişti. Zaten daha üst turunu hiç göremedi. 2011'de Ekranas'a, 2012'de Partizan'a elenmişti. Azeri ekibi Karabak'ın gerçekten güçlü bir kadrosu var. Özellikle Brezilyalı Reynaldo çok değer verdikleri bir futbolcu. Hatta Azerilerin takımla ilgili yorumlarına baktığımda bu futbolcunun Porto, Benfica gibi takımlarda oynayabilecek kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu söylüyorlar.
Zaten daha 23 ya da 24 yaşında.
Evet, 24 yaşında geçen sene ligde 22 gol attı.
24 yaşında, evet.
Çok önemli bir futbolcu. Karabağ son hazırlık maçlarında çok iyi sonuçlar aldı. Bunlardan birisinde de Pilsen'i 3-1 mağlup etti.
Çek temsilcisi Pilsen'i, evet.
Çok önemli bir takımı 3-1 yendi. Yani çok iyi durumdalar. Ben Malta deplasmanında kazanacaklarını tahmin ediyorum.
1.60'lık bir oran var. Değerlendirilebilir. İkimizin de tercihi konuk ekibin galibiyeti yönünde. Aynı saatte başlayacak iki mücadele saat 20'de Bate Skenderbeu ve Şerif Sutjeska ile karşı karşıya geliyor. İki ev sahibi ekibin de oranları bir hayli düşük ama Şerif geçen sene yine aynı ekiple eşleşmişti bu turda. İlk maçı kendi sahasında 1-1 bitti. Deplasmanda 5-0 yenmişlerdi. Bu kez işi daha sıkı tutup evlerinde iyi bir sonuç alabilecek bir ekip olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet, Şerif geçen sene ikinci turda eşleşmişti Sutjeska ile.
Evindeki maç 1-1 bitmişti ama deplasmanda Sutjeska'yı 5-0 mağlup ederek Şerif turu geçmeyi başarmıştı. O mücadelede hatta Sutjeska'nın başına bela olan futbolcuları Kadu, Fernando Ricardinho falan hala aynı takımda oynamaya devam ediyorlar. Şerif'ten farklı bir galibiyet bekliyorum handikaplı.
Bate zaten Şampiyonlar Ligi'ni böyle son 5-6 yılı takip edenlerin aşina olduğu bir takım. Önemli sonuçları imza atmışlardı çünkü.
Evet. Evet, kesinlikle.
Sürpriz sonuçları da var. 1.15'te oynuyorlar ama tabii biz hep söylüyoruz hani oran anlamında risk yönetiminin belirlediği oranları yayınlamak durumunda biliyorsunuz tüm bayiler ve yeri gelmişken bunu da aktaralım. Hani MBS sayılarında, oranlarda ve tüm iddianın belirlediği kurallarda onları konuşmak durumundayız. Tabii ki oranların bu kadar düşük olduğu bir bültende bazı takımlar için özellikle bir adım daha öne geçmek için handikap veya ilk yarıdan galibiyetleri değerlendirebilir. Mesela benim Bate ve Şerif'le ilgili ilk yarı beklentilerim de var galibiyet yönünde.
Evet, Bate'ye de katılıyorum aynı şekilde. Zaten Bate son 6-7 yılda sanırım 3-4 defa gruplara kalmış bir takım Şampiyonlar Ligi'nde. Yani neredeyse Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi haline gelmiş bir ekipten bahsediyoruz.
Evet, son yıllarda
Çok tecrübeliler Şampiyonlar Ligi'nde. Skenderbeu ise bu aynı tecrübeye sahip değil. 4 yıl 2011'den beri düzenli olarak Devler Ligi'nin ön elemelerine katılıyor. Bu 4 yıldır deplasmanda oynadığı bütün maçları farklı skorlarla yani 4 deplasmanda da gol atamadı. Genelde de mağlup oluyor zaten. Deplasmanlarda çok zayıf kalıyor Şampiyonlar Ligi seviyesinde. Bate kesinlikle handikaplı bir galibiyet alır diye tahmin ediyorum.
bir handikaplı galibiyeti beklentim daha var. Bilmiyorum katılıyor musun? Partizan. Onlar da yine kendi evlerine Torşavan'la oynuyorlar. Yine Partizan'ın ki biraz önce bahsettin yine Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde söz sahibi olan takımlardan bir tanesi ki iç sahada yine başarılı olmasını bekliyorum. 1.05 hani oran çok düşük ama en az iki farkı yakalamasını bekleyenler varsa 1.41 oranı var. Hazırlık maçlarında da Partizan hazır bir görüntüyü sergiledi. İyi bir takım olduğunu zaten biliyoruz ki bültende şöyle baktığımızda Dinamo Zagreb, Partizan ve Sparta Prag aynı saatte Şampiyonlar Ligi ön elemelerinde zayıf rakiplerle oynuyorlar. Oranlar çok düşük. İlk yarı bir handikap düşünülebilir bunlarla ilgili.
Evet. Yani katılıyorum. Sonuçta HB Tórshavn bir Faroe Adaları takımı.
Evet.
Buraya gelip sadece 10 kişiyle defans yapacaklar. Partizan hem bu arenada çok tecrübeli. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi tecrübesi var. Hem iç sahada çok baskılı oynayan bir ekip. Rakipler üzerine büyük baskı kuran bir takım. Önemli olan ilk golü ne zaman bulacakları. İlk golü erken bulurlarsa çok farklı bir galibiyet de elde edebilirler. Ben de handikaplı galibiyet bekliyorum.
Elde edilebilir. Handikaplı galibiyetini önermiş olalım. Hafta içi iddaa bültenini açtık. Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarını konuştuk. Perşembe günü temsilcimiz Bursaspor'un da maçı var. Bir kez daha söyleyelim. Yine çarşamba, perşembe günü videolarıyla yardımcı olmaya çalışacağız. Herkese kuponlarında bol şans. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.